Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Türkçe sesli Ceyda'dan bahsedeceğiz. Artık inceleyecek bir şey kalmadı. Bizde hazır bir Android cihazımız var. Android cihazımızın nimetlerinden faydalanarak bir şey arayalım. Daha geçen günlerde ben keşfettim. Daha önce çıkmıştı. Çıktığını söylüyorlar. Herhalde çıkmıştır. Konuşalım şimdi onunla. Merhaba.
İyi günler Necati, nasıl yardımcı olabilirim?
Ben ona Ta dedim, o Necati anladı arkadaşlar. Yani normalde. Benim ismim Taha.
Merhaba Han, memnun oldum.
Bakın ne anladı. Benim ismim Taha.
Memnun oldum Taha.
Heh, oldu. Nasılsın? Nasılsın?
Nasıl olsun, seni gördüm iyi oldum Taha.
Geri zekalı. Geri zekalı.
Küfür kötülüktür.
<laughs> Arkadaşlar siz şimdi buna böyle bir argo kelime mesela kullanın. Geri zekalı deyin. Bu hemen arkadan böyle sözen gibi atlıyor. Hani otobüs 10 tane çeker, bu 5 o bir hani tır 20 tane çeker hesabı var ya. Şimdi buna aynı o kafada. Siz bir şey sorduğunuzda size ters cevap verebiliyor yani bazen. Mesela terbiyesiz. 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 Bunu dün mü ne bir güncelleme geldi arkadaşlar. Böyle oldu. Aptal.
Kötü sözler bunlar.
Nasılsın?
İyiyim Taha, sağ ol.
Senden nefret ediyorum. İngilizceye çevir.
I hate you.
Komut ekle.
Konu tekle, bana öğretmek istersen evet de.
Komut ekle.
Hangi soruyu sorduğunda cevap vereceğim.
Geri zekalı mısın?
Peki, bu soruyu söylediğinde benim cevabım ne olacak?
Değilim.
Komut eklemede bir sıkıntı var arkadaşlar. Bana bu sorun hakkında bilgi yazarsınız. Eğer bu uygulamayı kullananınız varsa daha önceki, ya zaten biz inceleme için çekiyoruz. Kullanan zaten niye yazsın diye bir soru yöneltebilirim. Kullanan yazsın arkadaşlar. Mesela başka bir şeyler soralım. Klasik uygulama açma. Subway Surf aç.
Subway Surf uygulaması açılıyor.
Bakın. Parmak izimi istiyor. Bazen işe yarıyormuş. Günlük klasik şeylerden soracağız mesela. Yarın hava kaç derece?
İstanbul için yarın hava 11 derecedir.
Yok canım.
İltifat için sağ ol.
İltifat etmedim ki lan. Ne diyor bu? Microsoft nedir?
Microsoft Corporation.
Microsoft'un da bir reklamını yapalım şöyle. <laughs>
Nasdaq, MSFT, WINDOWS, Xbox gibi ürünleriyle tanınan Amerika Birleşik Devletleri merkezli büyük yazılım ve bilişim şirketidir. Şirket 1975 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin Washington eyaletindeki Seattle kentindeki üniversite öğrencisi tarafından kurulmuştur.
Böyle üstten okunduğunuzda da kaldığı yerden okuyor.
Popular Electronics dergisinin 1 Ocak 1975 tarihli sayısında Altair 8800 bilgisayar sisteminin tanıtımını okuduktan birkaç gün sonra Bill Gates, bilgisayarın tasarımcısı MITS ile temasa geçti. Ekibi ile birlikte Altair 8800 üzerinde çalışan basit yazılımlama dili geliştirdiklerini belirtti. Paul Allen MITS'e yazılımın tanıtımını yapmaya gitti. Paul Allen Altair 8800'ü daha önce kullanmamış olmasına karşın tanıtımı başarılı oldu. Tanıtımın sonunda MITS Bill Gates ve Paul Allen'dan Altair bilgisayarları için basit yazılımlama dilinin telif hakkını satın aldı. Karlı bir iş fırsatı yakaladıkları düşüncesiyle Bill Gates Harvard Üniversitesi'ndeki hukuk eğitimini yarıda bırakıp New Mexico eyaletinin Albuquerque şehrinde Microsoft şirketini kurdu. Aradan geçen yıllar içinde Microsoft bir dünya devi olmuş, sahibi Bill Gates'i dünyanın en zengin insanı haline getirmiştir. Ancak bu zenginliği herkesin düşündüğü şekilde sadece geliştirdiği işletim sistemini satarak değil, ayrıca sektördeki büyük açıkları kapatabilecek nitelikte yazılan yazılımların daha kendisi için tehlike teşkil edecek aşamaya getirmeden satın almasıyla başarabilmiştir.
Şöyle son şeyde.
Microsoft'un grafik ara birimli güncelliğini halen koruyan işletim sistemleri. 3 Eylül 2013 tarihinde Microsoft, Nokia'nın cihazlar ve servisler birimlerini ve bazı Nokia patentlerini 7,2 milyar dolar karşılığında satın alınmıştır. Bu satın almayla birlikte Nokia'nın 18 bin üretimde olmak üzere 32 bin çalışanının da Microsoft tarafına geçeceği açıklandı.
Böyle diyor. Biz ne diyoruz? Bravo.
Ne mutlu bana.
Pislik. Pislik.
Çok ayıp.
<laughs> Arkadaşlar böyle bir uygulama, yani siz hava durumunu sorduğunuzda ona cevap verin. Mesela bir uygulama açtıralım. Kamera aç.
Kamera.
Bunda da başarılıydı. Yani günlük işlerinizi halledebileceğiniz bir uygulama arkadaşlar. Ne haber? Dünyanın en zengin adamı kimdir?
Gibi şeylerde sorduğunuzda maturidi bir şekilde yanıt verebiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar Ceyda'yı nerede indireceğinizi gösterecektik ya. Kapattık yine yerini. Bizdeki de saçmalık ya. Şimdi Play Store'a gidiyorsunuz arkadaşlar. Gmail hesabınıza giriş yapıyorsunuz zaten siz. Onun için o kısımlara girmeyeceğim. Siz zira video fazla uzamasın istiyorum. Sesli aramayı kullanmanızı öneriyorum. Tabii mikrofonunuz bozuksa değişir o duruma göre. Ben şimdi sesli aramayı kullanarak diyeceğim ki Ceyda. Ceyda. Çıkan sonuçlar arasından Ceyda'yı seçiyoruz. Burada ilgili açıklamayı okuyoruz. Veya buradaki yorumları okuyarak halk uygulamanın kullanıcıları hakkında bilgi edinebiliyoruz. Veya buraya geliyoruz. Ceyda yazıyoruz. Da. Belki ben biraz eksik yazmış olabilirim. Çıkan sonuçlardan uygulamayı indiriyoruz. Daha sonra arkadaşlar size yok kullanıcı adı yok bilmem ne sormuyor. Sizi direkt ana sayfada hani uygulamanın kendi ana sayfa ekranına yönlendiriyor. Siz burada işte bir takım sorular sorun. Adınızı belirtebiliyorsunuz. Asistana bir ad koyabiliyorsunuz. Yalnız anlama konusunda bazı bir takım sıkıntılar var. Onların giderilmesi takdirinde uygulama daha eğlenceli olacak. Mesela şakasına ona 5 para etmezsin dediğinizde darılıyor. Üzülüyor. Özür dilediğinizde de barışıyor sizinle. Böyle garip bir uygulama. Uygulamanın hani üreticisine baktığımızda Siri kadar başarılı değil yani açık konuşmak gerekiyor. Siri aslında Siri de o kadar başarılı değil yani hani S-Voice de o kadar başarılı yani hiçbir konuyu burada en başarılı bakımından sıralamıyorum. Asistan B'de kullandım daha önce ama Asistan B'den daha başarılı olduğunun altını çizmek istiyorum. Çünkü Asistan B'de bir takım eksiklikler vardı. Hepiniz biliyorsunuz zaten. %90'ınız biliyordur. Hani Asistan B'yi kullananların. Asistan B'de hani yok özür dilerim yok. Mesela böyle bir komik şeyler yapamıyorsunuz ve bazı işlemlerinizi gerçekleştiremiyorsunuz. Burada detaylı metaylı da okuyor. Bakın Microsoft'un tarihini 5 dakikada öğrendik. <laughs> Ya böyle güzel uygulamalar var. Ben böyle güzel uygulamalar Android platformuna geldikçe ücretsiz olduğu sürece tabi bulur indiririm. Sizlerle de paylaşırım deneyimlerimi. İyi günler dilerim.